Çok güzel bir Fen İşleri Parkı Yönetimi Çevre Kontrol Müdürlüğü'nün kompleksi haline getireceğiz. Akdeniz'e hayırlı olsun. Evet, şu an Mersin'in en önemli merkezlerinden bir tanesi Halk Kompleksi aşağıda. Çok da yakın buraya. Peki burada ne vardı? Burada bir tır garajı vardı. Bu alan ne? Bu alan Akdenizlerin, yaşayanların öz malı. Akdeniz'in malı. Peki bu tır garajın işi neydi burada? Geçmiş yönetimlerin kendilerine yakın insanlara bunun gibi farklı yerlerde verdikleri, peşkeş çektikleri alanlardı. Biz burayla davalık olduk, davaları kazandık. Davaların hemen bitiminde de vatandaşı tahliye ettik. Emniyet güçlerimizle beraber yıktık ve şu an artık burası Akdeniz Belediyesi'nin, yani Akdeniz'deki yaşayan bütün insanlarımızın malı oldu. Hemen kuzeyinde de Çevre Kontrol Müdürlüğü'nün yeri de aynı şekildeydi. Birileri tarafından peşkeş çekilmiş ve işgal altındaydı. Her iki tarafı da işgalden kurtardık. Peki ne oldu? Toplamda 15 dönüm araziyi şehrin çok önemli komplekslerin olduğu ana cadde üzerinde, bulvar üzerinde olan bir araziyi ranttan Akdeniz'de yaşayan halkın, Akdeniz Belediyesi'nin rantına çevirdik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Çevre Kontrol Müdürlüğümüzü buraya taşıdık.
Şehrin ortasında trafik zorluğu olan, sıkıntılı bir alanda olan Fen İşleri Müdürlüğümüzü de yakında buraya taşıyacağız. Şu an arkadaşlarımız temizlik yapıyorlar. İhata duvarlarını çevireceğiz ve Çevre Kontrol Müdürlüğü, Park Bahçeler Müdürlüğü ve Fen İşleri Müdürlüğü'nün tam da Akdeniz'in ortasında olan, ulaşımın kolay olduğu, trafiğin yoğun olmadığı bir yere taşıyarak bir kompleks haline de birimlerimizi yan yana getirmiş oluyoruz. Bundan dolayı gururluyuz. Daha önce de Yılmaz Güney Parkı aynı şekilde birilerine peşkeş çekilmişti. Altyapısı çalınmıştı. Gondol Oteli'nin orada yine bir yerler peşkeş çekilmişti. Yani Akdeniz'de birçok yer aslında işgal altındaydı. Bu 3 sene içinde önemli kritik yerlerin çoğunu işgalden kurtardık ve hala mahkemesi devam eden yerler var. Milletin malını millete yeniden iade ediyoruz. Bu noktada da bu hizmetleri yaptığımızdan dolayı gururluyuz ve bundan sonra Akdeniz'in malları kimseye peşkeş çekilmeyecek.